Merhaba arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün şöyle bir şey karar verdik. Ee, çocuklara artık kitap okutturuyorum ve her gün onlardan kitap oku- e, bana anlatmalarını istiyorum. Böyle bir e, gün yapacağım. Anlattıkları hikayeleri böyle video çekeceğim. Böylece hem kitapları okuduklarını anlamış olacağız. Ee, güzel bir etkinlik olacak diye düşünüyorum. Ve ilk hikayemiz, ilk, ilk özetimiz Halil İbrahim'den gelecek. Güzel bir hikaye anlatacak bize. Başlayalım.
Hikayenin adı Gerçek Dostlar. Şimdi iki tane adam varmış. İkisi de dostmuş. Birisi saf ama iyi kalpli, diğeri uyanık ve haylazmış. Haylaz olanın işleri kötü gittiği için saf olan arkadaşından para istemiş. Saf olan arkadaş ona bütün parasını vermiş. Saf olan arkadaş tam nişanlanacakken arkadaşı ondan nişanlısını istemiş. Onu çok beğendiğini söylemiş. Saf arkadaş ona nişanlısını vermiş. Saf arkadaşın bir gün işe ihtiyacı varmış ve arkadaşının fabrikasına gitmiş. Ondan bir iş istemiş. Arkadaşı ona işi vermemiş. Bu yüzden araları bozulmuş. Ondan sonra saf arkadaş yürürken önüne yaşlı bir adam çıkmış. Yaşlı adam ona demiş ki, benim hiç param yok ve ilaç almam lazım demiş. Ondan sonra saf arkadaş ona gidip ilaç almış. Bir süre sonra adamın öldüğü şey haberi gelmiş. Adam çok zenginmiş ve bütün mirasını saf arkadaşa bırakmış. Saf arkadaş artık çok zenginmiş. Kapısının önüne bir kadın gelmiş. Ee, kadın çok yoksul birine benziyormuş ve yalnızmış. Hiçbir kimsesi yokmuş. Demiş ki, sen yemek hazırlarsın, ben de senin yalnızlığını götürürüm demiş. Saf arkadaşın artık bir nişanlıya ihtiyacı varmış. Kadınsa demiş ki, benim bildiğim biri var demiş. Ondan sonra onun e, söylediği kadınla evlenirken mikrofonu alıp konuşmaya başlamış. Benim bir arkadaşım vardı. İşleri yanlış gittiği için benden para istedi. Ona bütün paramı verdim. Benim bir arkadaşım vardı. Benden nişanlımı istedi. Onu çok sevdiğini söyledi. Ona nişanlımı verdim.
Benim bir arkadaşım vardı. Ondan bir işe ihtiyacım olduğu için iş istedim. Oysa bana bir iş vermedi. O sırada haylaz ve uyanık arkadaş oradaymış ve hemen sahneye çıkıp mikrofonu almış. Benim bir arkadaşım vardı. İşlerim düzgün gitmediği için ondan para istedim. Bana bütün parasını verdi. Benim bir arkadaşım vardı. E, onun nişanlısını ondan istedim. Çünkü o nişanlı ona layık değildi. O çok saf olduğu için anlayamıyordu. Ondan onu istedim ve o onu bana verdi. Benim bir arkadaşım vardı. Benden iş istedi. Ona vermedim. Çünkü bana hizmet etmesini istemedim. Arkadaşım yolda yürürken önüne çıkan adamsa benim babamdı. Ona bütün mirasını arkadaşıma vermesi için ben ikna ettim. Onun evinin önüne gelen kadınsa benim annemdi. Onun arkadaşıma bakmasını ondan ben istedim. Onunla evlenen kızsa benim kız kardeşim. Onun arkadaşımla evlenmesi için onu ben ikna ettim demiş.
Ağzına sağlık, çok güzel bir hikayeydi. Başka bir e, videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. E, böyle hikayeler ara ara gelecek arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız kanalımızda paylaştığımız videolarımızdan hemen haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşürüz.